Hepinize yeni videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de bir şey yapacağız. Şimdi bu gördüğünüz Rolls Royce'u 3 milyona satacağım. Çünkü 47 milyonum var. 50 milyon sınır var bu oyunda parada. 3 milyona koyarsam 50 milyonum olacak. Geçelim. Şimdi bu arabayı bir satalım. Şuradan da birazcık sesi kısalım. Tamam. Tam 3 milyona koyacağım. Çakarlı falan. Güzel araba Rolls Royce. Çakarını görsünler. Rolls Royce nasıl yazılıyor bilmiyorum. O yüzden şöyle yazacağım. Tamam. Gitti tekrardan. Heh, tamam. 3 milyon. Yine gitti. O zaman şuraya koyalım. Çıkın da kardeşim satalım ya. Şuraya koyalım. Tamam. Gidiyor. Ne yapayım? Niye olmuyor ya? Heh. Oldu bu sefer. Tamam, arabayı bekleyelim. Çakarlı Rolls Royce satıyorum. Yazalım da. <clears throat> Arkadaşlar aldılar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.